Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir tane parfüm inceleyeceğiz. Bugün inceleyeceğimiz parfüm arkadaşlar kesinlikle kış ve sonbahar ayına göre bir parfüm. Bugün inceleyeceğimiz parfümün adı Jean Paul Gaultier Le Male Parfum. Arkadaşlar bu koku dediğim gibi kesinlikle kış, sonbahar aylarında kullanılmalı. Çünkü soğuk hava parfümü. Çok tatlı ve yoğun bir koku gerçekten. Arkadaşlar kokuyu incelemeden önce ben notlarından bahsedeyim size. Yani bu parfümde benim cidden çok sevdiğim notalar var. Üst notalarında arkadaşlar kakule yer alıyor. Orta notalarında lavanta ve iris. En sevdiğim notalar diyebilirim. İrise bayılırım zaten. Dior Homme Intense'de de aynı nota var ve gerçekten çok güzel bir koku. Alt notalarında ise arkadaşlar vanilya var. Zaten bu parfüm arkadaşlar vanilya parfümü. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar direkt koku tepkisine gelelim. Sol koluma kurumuş halini sıktım zaten. Sıktık hemen. Biz kurumasını bekleyelim. Arkadaşlar şimdi size kokuyu tanımlamaya çalışacağım. Herkesin gidip de koklama imkanı olmayabilir. Öncelikle arkadaşlar koku gerçekten çok tatlı bir koku. Notlarını anlattığım gibi arkadaşlar. İris var zaten içinde. Çok tatlı olması normal. Ya bana şöyle anımsatıyor. Ya bu koku arkadaşlar sanki böyle vanilyalı bir kek yiyormuşum gibi hissettiriyor bana. Yani vanilyalı kek kokuyor gibi hissediyorum. Çok tatlı ve yoğun bir koku. Ama bu yoğunluk arkadaşlar sizi böyle rahatsız edecek bir koku değil. Çünkü zaten bu kokuyu arkadaşlar kış aylarında sıkacaksınız. Yani kış ayında şöyle sıksanız bunu zaten bu parfüm içinizi ısıtır. Yani o kadar güzel tatlı böyle insanı iyi hissettiren bir koku ki gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani bunu mont giymeyin, bunu sıkın iyidir yani. Monttan iyidir. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> kurumuş haline geçelim hemen. Kurumuş halini ise arkadaşlar kurumuş hali gerçekten yani diyor ki ben vanilya parfümüm var kardeşim. Ben vanilya parfümüm. Vanilya seviyorsan gel beni kullan diyor. Yani çok güzel arkadaşlar. Çok çok farklı, özgün bir koku zaten. Çok farklı bir DNA'ya sahip bence. Gerçekten yani bence çok böyle çok benzeyen bir koku yoktur bence. Hani şöyle söyleyeyim size. Hani kış aylarından genelde tüm parfüm çalışanları Sephora'da olur, Sevil'de olur. Herkes böyle Armani You falan önerir ya arkadaşlar. Armani You'yu bir kenara atın. Gidin bunu alın. Çünkü Armani You'yu zaten herkes kullanıyor. Çok klasik bir koku. Yani bu arkadaşlar çok özgün bir koku. Çok yani farklı, kendine has bir DNA'sı var. Jean Paul Gaultier yani. Yani farklı kokmak istiyorsanız, performansından yararlanmak istiyorsanız, hani iltifat da almak istiyorsanız iltifat canavarı zaten bu. Çok güzel bir koku arkadaşlar. Şimdi performans demişken hemen performansına değinelim. Arkadaşlar parfümün kalıcılığı ciddi anlamda çok tatmin edici bir düzeyde. Gerçekten çok iyi yani. Ben sıkıyorum, bayağı tenimde kalıyor. Yani şöyle söyleyeyim size, dışarı çıkıyorum arkadaşlar. 5-6 fıs sıkıyorum. Boynuma, enseme, üstüme falan. Eve geliyorum, uyuyorum. Sabah kalktığımda Le Male kokusuyla uyanıyorum. Hani gerçekten çok kalıcılığı olan bir parfüm. Kalıcılığına gelecek olursak arkadaşlar, Kalıcılığı, pardon yayılımı. Yayılımına gelecek olursak arkadaşlar, yayılımı kalıcılığına kıyasla biraz geride kalıyor. Ama bu şey demek değil arkadaşlar. Hani lan o kadar para veriyorum, yayılmayacaksa bu parfüm ben niye alayım kafasına girmeyin. Çünkü hani gerçekten tatmin edici bir düzeyde. Ben sadece kalıcılığıyla kıyaslıyorum. Yani kalıcılığı çok, yayılımı ondan bir tık daha az. Ki normal yani, olabilir. Ama arkadaşlar şunu unutmayın, hani ben kendi testlerime, kendi deneyimlerime göre size aktarıyorum bu yorumu. Hani mesela sizin teninizde çok daha farklı performans gösterebilir. Çünkü parfüm dediğiniz şey tenden tene çok değişen bir şeydir. O yüzden arkadaşlar gidin deneyin en azından, ne bileyim dekantını sipariş edin internetten. Gidin performansını test edin, beğenirseniz alın. Ve zaten ben şöyle söyleyeyim size, genel beğeniye çok uygun bir koku olduğu için kokuyu beğenmeyeceğinizi çok düşünmüyorum. Ama şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Böyle çok maskülen kokuları seviyorsanız arkadaşlar, çok yani ne bileyim tatlı olmayan, biraz daha böyle Bleu de Chanel'imsi, o tarz böyle biraz daha böyle maskülen tarafa kayan kokuları seviyorsanız bu parfümden uzak durun derim. Çünkü bu koku ya bence maskülen bir parfüm ama hani unisex olarak pazarlanıyor. Yani kadın kişiler de kullanabilir ama bence ben kesinlikle erkeklerin kullanmasından yanayım. Yani şöyle söyleyeyim size, tatlı bir koku. O yüzden mesela sizin normal parfümünüz Chanel ise bundan tatmin olmayabilirsiniz. Çünkü çok tatlı bir koku arkadaşlar, dediğim gibi. Çok söyledim tatlı koku olduğunu, sanırım tatlı olduğunu anladınız. Onun dışında arkadaşlar performansa değindik. Koku yorumunu yaptım size. Gelen tepkilere bakalım. Deneyimlerimi aktarayım size. Arkadaşlar tepkilere gelecek olursak gerçekten mesela ben geçenlerde Eskişehir'e gittim kuzenimin yanına. Sabah kalktım, parfümümü sıktım. Yola çıktım. Yol 4,5 saat falan sürdü. Kuzenimin yanına geldiğimde arkadaşlar kuzenim dedi lan sen ne kokuyorsun dedi hani. Gerçekten çok kendini belli eden bir koku. 4 saatte oldu yani bu. Kuzenim de burnu iyidir zaten, anlar Le Male olduğunu. Ona buradan selam olsun. Demek istediğim şey şu arkadaşlar. Gerçekten hani iltifat alıyorsunuz, tepki alıyorsunuz. Mesela bir gün dışarı çıkacaktık. Ben yine sıktım. Yanından geçiyorum mesela. Beraber yürüyoruz. Kuzenim bana diyor ki ulan buram buram geliyor burnuma diyor. Hani öyle bir koku arkadaşlar. Onun dışında farklı bir örnek vereyim. Mesela arkadaşlarımla dışarı çıktığım zaman soğuk havalarda ben parfüm tercih ediyorum. Şu an kullandığım parfüm bu. Bunu bu arada imza parfüm olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten çok iyi bir parfüm. Dışarı çıktığımda arkadaşlar mesela Ulaş diye arkadaşım var. Ona buradan selam olsun. Bu kokuyu kokladı. Ulan bu neymiş lan dedi. Gitti hemen ertesi günde arkadaşlar bunun eliksir versiyonunu aldı. Yani öyle bir koku gerçekten. Çok iltifat alan bir koku. Ve size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu koku bence kesin olarak böyle first date kokusu arkadaşlar. Yani bu kokuyu sıktığınız zaman karşı tarafın aklına kazanırsınız. Ciddi anlamda çok güzel kokuyor yani. Çok farklı özgün bir koku dediğim gibi. Onun dışında arkadaşlar şimdi fiyat performans olarak değerlendiremeyeceğim bu kokuyu maalesef. Çünkü günümüz şartlarında, Türkiye şartlarında bu koku gerçekten pahalı bir koku. Sephora'da yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar 100 milimi 4400 lira civarındaydı ve şu an indirim var arkadaşlar. Sephora'da var mı bilmiyorum ama Boynar'da vardı. %20 indirim vardı. Ama emin değilim, yine gidin bir araştırın bakın. Onun dışında arkadaşlar fiyattan bahsediyorduk. Fiyat performans ürünü gibi dediğim gibi değerlendiremeyeceğim yani bunu. Ama eğer isterseniz, herkesin gücü bunu almaya yetmeyebilir. Eğer isterseniz arkadaşlar aklımda birkaç tane muadil firması var. Gerçekten parfüme benzer yapmışlar. Orijinale çok yakın yapmışlar.
Sizin görüşlerinize göre arkadaşlar, yorumlarınıza göre eğer istiyorsanız bunun ikisini beraber kıyaslayabilirim yani muadilini önerebilirim size. İstiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve son videoma gerçekten olan ilginizden dolayı çok teşekkür <laughs> ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok izlendi. Teşekkür ediyorum o ilginizden dolayı. Yorumlarda arkadaşlar bana hangi parfüm incelemesini istiyorsanız yazabilirsiniz, belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı gerçekten dikkat ediyorum. Hepsini cevap vermeye de çalışıyorum zaten. <clears throat> Onun dışında arkadaşlar söyleyebileceğim bir şey kalmadı arkadaşlar başka. Dediğim gibi arkadaşlar farklı kokmak istiyorsanız ve verdiğiniz paranın hakkını almak istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle bu parfümü tercih edebilirsiniz. Ve şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar size. Eğer <clears throat> bir de bunun bildiğiniz üzere Elixir Flanker'ı da var. İkisinin kıyaslamasını istiyorsanız arkadaşlar hemen bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Aklınızda öyle plan var. Hani hangisini almamız daha mantıklı, hangisini tercih edebiliriz diye. Onun videosunu da çekebilirim arkadaşlar. Şu an benim elimde bu olduğu için bunu çekmek zorunda kaldım. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum size. Parfüm videoları tekrar gelmeye devam edecek. İstediğiniz parfümler varsa dediğim gibi yorumlarda bana belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güzel kokular dilerim. Hoşça kalın.